Selamlar sevgili arkadaşlarım, nasılsınız? Hoş geldiniz. Ben de geldim değil mi ya? Ben bu YouTube'u anlayamıyorum kardeş. 16K. Evet, 16K veriyorum yayını. Nasıl? Yayın kalitem iyi mi ya? İyi olması lazım. Diskomuzu bir durduralım. Sesimiz geliyor herhalde. YouTube paramı ödedi. Ne parası da? Ha sen yayınlara başlıyordun harbiden. Onunla ilgili bir şey mi? Anımsayamadım. Ha? Cillop gibi miyiz? Özgürcüm hoş geldin. Kral adam. Ya burada sürekli kendimi görüyorum. Beynim dönüyor. <laughs> Beynim dönüyor. Aa Talha hoş geldin. Nasılsın Talha'cığım? Talha beni de YouTube'a attılar bu terbiyesizler. <laughs> Ya oğlum koltuğum yine halıya takıldı. Bir dakika. Rahatım şu anda. Talha'cığım nasılsın? Sen şeyde değil miydin ya Adana'larda? Alkan'la beraber yüzmüyor muydunuz siz Alkan'la Adana'da? Hoş geldiniz arkadaşlar. Razorcuğum, Talha İsviçre'den Koray mı? Adamın ismine bak. Gökçen hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hasan Can hoş geldin Hasan. O herkesin kendi ismi var ya. Zengil hoş geldin. Beko 35, Murat Can Aslan. Aa Murat Can Aslan seni nereden hatırlıyorum? Twitter'dan. Tamam. Twitter'da yazmışsın. Tamam. Yarın sabah çıkacağım yola. Ha, iyi yolculuklar dilerim Talha'cığım. Adana'ya ve Alkan'a selamlar. Ben de bu akşam senden özendiğim Hacamat Souls değil. <laughs> Neydi lan? Mortingen Straße yayınlarına başlıyorum. Doğukan İhsan Çelik hoş geldin. Bu akşam başlıyoruz. Twitter'dan. Ha, Twitter'da hatırlıyorum Muratcan. Hatta sen bana stoklarla ilgili bir şey soruyordun. Ben de bilgim yok. Arkadaşlar PlayStation CEO'su ben olmadığım için gerçekten stoklarla ilgili hiçbir bilgim yok. Bana çok konu geliyor, soru geliyor bu konularda. Gerçekten hiçbir bilgim yok bu konularda. Sadece PlayStation Türkiye kanalında, YouTube kanalında içerik üretiyorum. Bunu da buradan açıklayayım. İlk ve son açıklamamdır. Evet Müge, hatırladım seni.
Ben de bugün boş vaktim varken yeni video attım. Ha, görmedim onu. Babuş. Bugün biraz işlerim vardı. Eline sağlık. Senin de kanalın hayırlı olsun. Razorcuğum. Tanıdım tanımadım herkese selam demiş. Özgür. Hoş geldin Özgürcüğüm tekrar. PS CEO'su. Razor. Kameram iyi mi? Bak kaymış. Kameram kaymış. Dur. Bir dakika. Hah, şöyle daha iyiydi. Tamam. Kameram net mi? Yani YouTube net mi ya? Arkadaşlar bu bir test yayınıdır. Talha'cığım sen anlarsın. Like tuşuna abone olma. Hakikaten ben öyle şeyleri söylemeyi hep unutuyorum. Like tuşuna abanıyoruz. Sağ ol Talha. Sesimde yankı mı var? Müziği bir kısalım, bu müzik ne? Sesimde niye yankı var ki? Başka bir yerde kanal açık değil ki. Yayın açık değil ki. Aa, bu burada takıldım da mı? Bir dakika. Şunu şuradan kapatsam. Yayın kapanır. <laughs> Ters bir şey yapmış olabilirim. Ters bir şey yapmış olabilirim. Şu anda yankım gitti mi? Turan var olsun. Hoş geldin babuş. Ses, yankı yok değil mi Zengili? Ha. Talha sen anlarsın. Yayıncı olduğun için. Yani siz de anlarsınız. Herkesin gözü var tabii de. Yayın iyi mi yani? Twitch'ten iyi mi? Sizce? Twitch'ten iyiyse bundan sonra buradayım diyormuş. Tabii ki tek faktör o değil. <laughs> 4K. Gökçen abi yankı duyuyor olabilir mi? Ha tamam. Serincim hoş geldin. Twitch'te sanki ses daha net, yankısız. Nasıl yankı var ya? Bir dakika buradayım. Buradayım, yankılı mıyım? YouTube Twitch kadar net değil. Ha. Yayın esnasında bulanıklık olabilir. Ha. Oyunda değişiyor. Ha. Tamam. Tamam. Eyvallah Talha'cığım. Neyse, olsun. Alışırız. Yankıdan ziyade arkada vu diye bir ses. Ha, fan sesi. Bir dakika. Evet, çünkü burada müzik açamıyoruz. Tabii ki fan sesi geliyor. O yüzden müzik açacağım. Telifsiz müzikmiş bunlar. Şöyle arkadan müzik çalsın. Şimdi artık fan sesini duymazsınız herhalde. Maalesef bu YouTuber vlog müziklerine kaldık. Talha bildiğin güzel şey var mı ya? <laughs> Telifsiz müzik yeri. Uf, çok kötü müzikler buluyorum. Telifsiz olunca. Yalan söylemiyorum. Ya yok canım, estağfurullah. Yankı yok, sesi iyi. Tamam. Eren hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu akşam bir işkenceye başlıyorum. Tabii test yayını bak. Bir daha hatırlatıyorum. Bu bir test yayını. Ay bu ne biçim müzik? Abi.
Benim bir an önce telifsiz güzel müzikler bulmam lazım. Bu ne abi ya? <laughs> YouTube açılış müziği. <laughs> Ay çok kötü ya. Ulan şu telif sorunu olmasaydı var ya ne müziklerim vardı ya. Bir dakika, bu neymiş? Of. Yoksa fan sesleri geliyor, istemiyorum öyle. Seste yankı var. Allah Allah. Seste niye? Bir dakika, bir şeye bakıyorum. Bir dur bakayım sen. Müzik bir dursun. Kanalıma gidiyorum. Arkadaşlar ilk elin günü almaz. Artık kusura bakmayın yani. Böyle yankılı mankılı halledeceğim de yani inşallah. Dur bakayım. Benim canlı yayınım nerede? Şu anda. Tamam, canlı yayınım burada. Ya sesle ilgili ben bir şey yapmadım ki, her şey aynıydı ya. Bak şu ekran dönüp duruyor. Ben buradan sesi kapatamıyorum galiba. Ha bir dakika. Şimdi olacak. Bir dakika.
Yo.
Şimdi olacak. Buradan da kapalıymış. Bak şimdi açınca yankı olacak.
Yo.
Bak kapattım. Ha, çıldıracağım. Şu an iyi mi? <laughs> YouTube cahili. YouTube canlı yayın cahili. Biz video yapıyoruz kardeşim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Robotik mi? Bir dakika. 320 kilobiti 160'a çekiyorum. 160'a çektim. Şu anda nasıl? 160'a çektim. Çok enteresan. Şu anda nasıl? Pazartesi, salı, çarşamba. Ha, gürültü bastırma yüzünden mi diyorsun? Ha, bir dakika. Olabilir ha. Bir dakika. Kazanç kalsın. Kapatıyorum şu gürültü filtresini. Kapattım. Şu anda nasıl? Şimdi kapattım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? Kendi canlı yayının tekrarı mı geliyor acaba buraya? İşte onu görüyorum. Mute orada yani. Ses mute'da yani.
Kendi yayınımı kapatayım bakayım şuradan. Şunu da kapattım. Başka bir yerde açık bir şey yoktu. <laughs> Bir dakika ya, Allah kahretmesin. Bir dakika. Şimdi nasıl? Şu anda da eko var mı? <laughs> Nasıl eko oluyor ya? Abi her şey kapalı. Tek bir yerde bile yokum şu anda. Kendimi bile göremiyorum yani. Kendimi bile göremiyorum. Bu bir test yayını. Sinirleniyorum. Burada sigara içmek serbest mi ya? Millet her şeyi yapıyor. Ben bir sigara içmeye utanıyorum. Aptallık ben. Serbest mi burada sigara içmek? Talha burada sigara banlanıyor mu ya? Sinirlendim şu anda. Şu anda hala yankı devam ediyor mu? Devam ediyor mu arkadaşlar şu anda? Ben ayva yiyorum <laughs> anlam. Ayvadan bir şey olmaz ya. Millet donla oturuyor. Sinirlendim. Kusura bakmayın, özenmeyi çok kötü bir şey. Şu anda devam ediyor mu yankı? Eko efendisi mi? Hayda. Kapatıyorum ben yayını. Bahçe Hortum hoş geldin. Böyle nasıl oyun oynayacağım ha ben? Ya ben dün gece kendi kendime liste dışı deneme yayını yaptım. Hiç böyle bir şey görmedim. <laughs> Ya YouTube. Ha bir dakika. Talha 15.000 bitrate verdim ben şımarıklık yapıp. Ondan bir şey olabilir mi ya? Saçmaladın diyebilir mi Twitch? Yayınımı sabote ediyorlar. 15.000 bitrate vermişim. Evet. YouTube'un sınırı kaç acaba? <laughs> 51.000 diye okumuştum bir yerde ama 20 var diye 15.000 verdim ben buraya şımarık. Şımarıklık yapıp. Bunu 5.000'e mi düşürsem acaba? 15.000 gereksiz. Dur şunu şu anda ne kadar etki edecek bilmiyorum yani. Direkt yansıyor mu ama 7.000 yaptım. YouTube'a geçeceğiz dedik, olanlara bak. Restream değil, hayır. YouTube'un kendi. Arkadaşlar işte bana yardım edin. Bu bir deneme yayındır. Kusura bakmayın yani böyle şeylerle sizi meşgul ettiğim için. Direkt hesabıma bağladım. YouTube RTMPS hizmetini kullanıyorum. Yani Restream değil. Restream mi yapayım? Bir yerden çift kanal ses geliyor. Discord'la ilgili bir şey olamaz. Yok, Discord'da bir ses mes yok ya. Bir yere girmedim ki. Discord'dan da çıkıyorum. Her şeyden çıkıyorum. Telegram'dan da çıkıyorum. Robocop mu? Genzo hoş geldin.
Tamam Koray, iyi yayınlar. Daha da mı yankılı oldu? Nasıl yankı arttı? Abi hiçbir şey yapmıyorum şu an. <laughs> Discord'dan çıktım sadece. Çok enteresan. Ha bir dakika ya. Yayını kapatıp bir daha açayım. Piyanist Şantar mı? <laughs> Oo, kimler gelmiş, kimleri görüyorum. Bu mu yani? Harbiden Gökçen Beyler de buradaymış durumunda mıyız ya şu anda? Gökçen Bey'den bir aşk şarkısı. Orkestra. Tamam, kapatıyorum yayını ya. Kapatıyorum, geliyorum.